Yalova'da bir esnaf kaybolan kedisini bulan kişiye 5000 lira ödül verecek. İsmet Acar Caddesi Orta Sokak'ta Renk Reklam Dükkanı'nın sahibi Yaşar Akar, 22 Ağustos tarihinden bu yana kayıp olan kedisi Lucy'yi arıyor.
Kedim Lucy 9-10 gündür kayıp.
Günler geçtikçe endişesi artan Akar, kayıp kedisini bulan kişiye 5000 lira ödül vereceğini duyurdu.
4 yaşındaki Lucy 10 gün önce tam buradan kayboldu. Küçük Lucy'yi bulup getirene sahibi 5000 liralık ödül vereceğini söylüyor.
Akar yaklaşık 10 gündür kayıp olan kedisinin bugüne kadar hiç yanından ayrılmadığını söyledi.
Küçüklüğünden beri ben büyüttüm. Kısır dişi Nederland cinsi. Bana çok alışkındı. Rahatsızdı zaten, ilaç kullanıyordu. Alerjisi vardı. Ama hiç yanımdan ayrılmazdı.
Akar, kedisini bulmak için her yolu denediğini anlattı.
Ben yani 10 gün boyunca hem emniyete hem zabıtaya hem bütün veterinerlere gittim. Afişler bastırdım yüzlerce, bütün sokaklara tek tek astım. Bütün geceleri ailemle sokaklarda arıyoruz. Yani dükkanı kapadıktan sonra ailemle, çocuklarımla sokakları arıyoruz. Lucy diye bağırıyoruz yani bir umut buluruz diye. Hiçbir zaman pes etmedim. Aramaya devam edeceğim. Ayrıca bulan, getiren kişiye 5000 lira ödül vermeyi taahhüt ediyorum.